Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beşinci sınıfların din kültürü dersinin birinci dönem ikinci sınav sorularını birlikte cevaplayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız boşluk doldurma soruları. bir. Ramazan ayı içerisinde yer alan, bin aydan daha hayırlı olan ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gün olarak hangi gün kabul edilir arkadaşlar? Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ni Kur'an'ın indirildiği gün olarak biliyoruz. Kadir Gecesi tamamdır. iki. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in yaptığı ve bizim de yapmamızı istediği iş ve davranışlara sünnet denir arkadaşlar. Farz değil, yapmak zorunda değiliz ama yapmamızı istediği iş ve davranışlara sünnet diyoruz. üç. Hayatı boyunca hiç oruç tutamayacak durumda olan, yaşlı ve kalıcı hastalığı olan Müslümanlar tutamadıkları oruç için fidye verirler. Böyle insanlar tutamayacaksa eğer tutamadıkları her bir oruç için ne yapmaları gerekiyormuş arkadaşlar? Fidye vermeleri gerekiyormuş. dört. Yeme, içme ve yasaklanan şeylerden uzak durarak Allah'a ibadet etmek amacıyla yerine getirilen ibadete oruç denir arkadaşlar. Oruç yemek ve içmekten ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz ve yasaklanan şeyleri de yapmayarak bir ibadettir oruç ibadeti. Devam ediyoruz beşinci sorumuzla. İnsan ilişkilerini düzenleyen ve kolaylaştıran, yazılı olmayan toplumsal kurallara adab denir. Her işin bir adabı vardır. Yapmamız gereken bir e, usul vardır arkadaşlar. Yazılı değildir bunlar. Toplumsal bir kuraldır ve insan ilişkilerini güzel bir şekilde düzenleyen e, kurallardır. Adab diyoruz. Doğru yanlış sorularımla devam ediyorum arkadaşlar. Oruç tutmak insana sabırlı olmayı öğretir. Evet, biraz önce boşluk doldurmada görmüştük. Yeme, içme ve yasak şeylerden uzak duruyoruz arkadaşlar. Bunlar bize ne yapıyor? Sabırlı olmayı öğretiyor. Doğru. Oruç tutarken iyilik yapılmaya çalışmalı, kötülüklerden uzak durmalıyız. Evet arkadaşlar, oruç tutarken yeme içme için, sadece yeme içme için sabretmek değil, kötülüklerden de ne yapmamız gerekiyor? Uzak durmamız gerekiyor. Doğrudur diyeceğiz. Selamlaşmak insanlar arasındaki sevgi ve muhabbeti azaltır. Yanlış arkadaşlar. Tam tersi, sevgi ve muhabbeti ne yapar? Selamlaşmak arttırır.
Nezaket kurallarına uyan kişiler çevresindekilere karşı daha saygılı ve anlayışlı olur. Evet arkadaşlar, nezaket kurallarına uyan bir insan nazik bir insandır. O yüzden çevresine daha saygılı, daha anlayışlıdır. Doğru. Kırıcı ve incitici sözlerden kaçınmak konuşma adabının gereklerindendir. Yanlış arkadaşlar. Kırıcı ve incitici sözlerden kaçınmak davranış adabının gereklerindendir. O yüzden yanlış diyoruz. Karşılaştırma sorusu, eşleştirme sorusu var. Bakalım. Ramazan ayında camilerin minarelerinin ışıklı ayet veya hadis hadislerle süslenmesidir. Hoş geldin Ramazan diye mesela ışıklı bir yazı yazıyorlar arkadaşlar. Ona mahya diyoruz. Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan sünnet namaz. Hatta arkadaşlar böyle komşular, arkadaşlar toplanıp hep birlikte yatsı namazından sonra nereye gidiyorlar? Teravih namazı için camilere gidiyorlar. Çocukların günü belli bir kısmına kadar tuttukları oruç. Tekne orucu diyoruz arkadaşlar. Çocuklara orucu alıştırmak için tekne orucu belli bir kısma kadar, günün belli bir kısmına kadar tutturuyoruz çocuklar oruca alışsın diye. Oruç tutmaya başlanan vakte ne denir? İmsak denir arkadaşlar. Oruç tutmaya imsak vaktiyle başlıyoruz ve orucun açıldığı vakti ise iftar diyoruz. İmsakla oruca başlıyoruz. Orucumuza, orucumuza da iftarla tamamlayıp açıyoruz.